Destur yahu!
Esselamu Aleyküm. En çarpıcı noktadan söyleyeyim. Bak, şoklanacaksınız şimdi. Bir mevzu oluyor. Diyelim ki insanlar şu mevzuyu konuşuyor. Bardak mevzusu. Bunu hadi bu kadar basitleştirmeyelim. Dinle alakalı bir mevzu olsun. Dinimizde şöyle bir şey var diyorlar, böyle bir şey var diyorlar. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Bir mevzu konuşuluyor değil mi? Bu sözün nereye gittiğini anlatacağım şimdi. Şimdi sen de buna bakıyorsun, diyorsun aa bu böyle. Olmaz, böyle işte diyorsun değil mi? Şimdi ben sana diyorum ki Kur'an var mı hayatında? Yok. Namaz var mı? Yok. Bil ki sen bu hususta doğru teşhis yapamazsın. Bak şimdi gözler parıldamaya başladı. Daha basit bir örnek vereyim. Renk körü. Renk körü olan bir insan, mavi canım, bakarsın bakarsın, abi gri. Yok yok mavi. Ayarın kaçar. Ya nasıl diyor buna bir şey? Kendi özgüveninizi kaybetmenizi istemem ama bilin ki hayatınızda bu yoksa, bu iki şey yoksa, yani zikir ki Kur'an da zikirdir, namaz da zikirdir, yoksa bilin ki en azından belli hususlarda iddiacı olmayın. Sebep, siz farkında değilsiniz ama sizde problem var. Şimdi anlatabildim mi? O yüzden bu böyledir diye fazla üstüne gitmeyin mevzunun. Belli kararlar verirken belli hususlarda aa canım çok doğru derken dikkat edin. Ben de bir renk körlüğü var deyince ihtiyatlı konuşmaz mısın? Mavi görüyorum ama yok abi mavi değil, renk körüsün sen. Bu husus böyle. Kur'an var mı? Yok. Namaz var mı? Abi dikkat et. Muhakkak yanlış görüş var. Bakın size bunu ilk defa böyle anlatıyorum. Bu acı gerçek. Çünkü Allah Kur'an'da buyuruyor ki bizi tanıdığı halde unutmakla bize muamele edenler, unutulmayacak zikri unutma muamelesini zikre reva görenler, biz onlara ne yaparız biliyor musunuz diyor Allah. Onlara kendi nefislerini unuttururuz. Yani bir hususta doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bunu tefrik edebilecek yetiden, yetenekten alırız diyor onu. Ahirette o ayrı, bu avans, önü deme bu. <laughs> Anladın? Yani içi ayrı bunun. O daha gideceği yeri sen düşün.